<clears throat> Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Relax aleykümselam. Hoş geldin. Kartal aleykümselam. Hoş geldin. Furkan Şimşek aleykümselam. Hoş geldin. Lale hoş geldin kardeşim, aleykümselam. Reis aleykümselam, hoş geldin. Vallahi bende bir şey yok ya. Ben giriyorum. Biraz Google'a geç girdi ama giriyor.
Murat Abdullahzade hoş geldin kardeşim. Erdal aleykümselam hoş geldin.
Selamünaleyküm.
<coughs> Aleykümselam ağam hoş geldin.
Hoş bulduk.
La sen niye bot gözüküyorsun bende? He? Hmm, Manglet aleykümselam hoş geldin. Sende bot kıyafeti var.
Abi asıl ağlayan kıyafetim mi? Dur ya dur. Sofya'ya alayım. Sofya'ya. Görünüyor mu?
Aha göründü şimdi. Altun aleykümselam kardeşim hoş geldin. <coughs>
True evil lurks within everyone.
İbrahim Efe iyi akşamlar hoş geldin kardeşim. Beş para. Beş para ver. Beş para ver. V P N kullanmayı ben de tercih etmiyorum arkadaşlar bir yere girerken. Yani aksi bir durum olabilir. Mustafa Yüksel aleykümselam hoş geldin. Hakan abi ben de seninle bir el oynayayım. Ya Manglet ben klan dışı oynamıyorum kardeşim ya. Maalesef. Bak klanda bekleyen yüzlerce, <laughs> yüzlerce, onlarca insan var bak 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 kaç kişi bak. Görüyor musun?
Ay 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 ay. <coughs> Ben demiş için borçlarımı öde. <laughs> Allah İbrahim Efe yirmi beş civarı. O zaman tabi o zaman C P U ucuzdu. yirmi beş civarı. Şimdiki parayla diyelim ne? Bakalım envantere. Envantere değil pardon. Ee, beş bin lira olsa bir silah mesela. Ee, beş, on, on beş, yirmi. Bunlar da yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli civarı. elli. kırk beş civarı ya, elli demeyelim. Şimdiki parayla. Fikret abim iyi akşamlar, hoş geldin. Özellikle yayıncılara, klan dışı oyunculara tuzak kuruyormuş. Abi hiç duydun mu? Tanımadığım insan işte onun için yanıma almıyorum Mustafa. Ee, adam hile kullanır, gelir yanıma. Onun, onun hilesiyle e, takım arkadaşı hile yapıyor diye ben de ban yerim. Uğraşamam o işlerle. Akiluş, aleykümselam hoş geldin. Yaşar abi aleykümselam hoş geldin. Eyvallah baba. Dilan hoş geldin. İyi akşamlar kardeşim. Merhaba. Tamam Altun. Atarsın. Senin hesapta ne var? Aleykümselam Bronza hoş geldin. Dilan buraya ayda atamazsın ki ya. Altun hayırlı olsun bu arada. Gene kaptın hesabı ha. Cillop gibi hesabı aldıksa yine haydi bam.
Adonisler aleykümselam hoş geldin. Fehmi Şahin iyi akşamlar hoş geldin kardeşim. Fauna hoş geldin. <clears throat> Furi aleykümselam hoş geldin. Bak ben yazdım, dur bakayım. Şu ekranı bir kapatayım önce. Ee, kız efsanevi bayağı var la sende. otuz beş efsanevi. üç mitik. beş, on, on beş. Ee, Nuh'u çağır.
Hakan kim alacaksın ya?
Bunları da yarıdan say. on beş desen.
Başka?
Dur bak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Nuh Baba. Nuh Baba çeksin birini ya. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş.
Kaan'ı çekeceğim dur.
Gene bir elli altmış civarı eder ha bu hesap. Ama yok, mitikleri az ya, o kadar etmez ya. Mitikler olsa şimdi harcadığım paraya göre hesaplanmıyor ya. Şimdi üç mitik ama otuz beş efsanevi var. Gene bir on dört K'ya şeyi aldık mesela. on üç mitik, ee, otuz iki efsanevi altına aldık on dört K'ya. Seninki de on K etsin yani. Benimki de edeceği o civardır. O kadar da etmez yani. Satışta farklı oluyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Kaan.
Aleykümselam baba.
<coughs>
Yargıyı dağıttık geldik dayı.
Abi ben bir iki dakika bir, bir yere gidip geliyorum.
Halim Baba aleykümselam hoş geldin.
Hemen geliyorum ben.
Tamam.
Hadi git gel.
Tamam. Başlat, yetişirim ben. Ya, yakıcıyı alayım da.
Yo yo Dilan senin edeceği on, e, maksimum on K eder senin hesap.
Aldım.
Maksimum. Hani etmez de. Çünkü mitiğin üç tane etmez yani ama efsanevin fazla.
Oy, üç, altı, dokuz, on. He, on mitik. on mitik. O, bu hesap, bu hesap on K eder işte. Bak bu hesap on mitiği var. on üç efsanevisi var. on K civarı eder bu hesap. dokuz on. Yani o civarlar. <coughs> Ben harcadığın parayı hesapladım Dilan. Harcadığın parayı şu anki parayla harcadığın parayı hesapladım. elli beş altmış bin lira harcamışsın sen onu hesaba.
Ama o fiyata veremem.
Ama o fiyata veremiyorsun işte. Beşte biri fiyata anca gidiyor. Aleykümselam Sofi, hoş geldin.
Aynen. Yani şu şekilde düşür. on mitik, her mitik bin liradan düşüneceksin.
Aynen öyle.
Bir mitik bin lira. Hesap bu.
Hesap o. Benim her mitik bin lira.
Almazlar yoksa.
Habib Nas aleykümselam hoş geldin. Çiğdem abla iyi akşamlar hoş geldin.
<clears throat>
on beş K satılık hesap pazarlık bayramı. <laughs> Altına güzel hesap aldık baba ya.
Gördüm dayı. Hayırlı olsun ağaya.
Aynen.
Hesap güzel dayı. Dolu dolgun.
Geldim ben.
Seninkiyle hemen hemen sen he?
Hesap dolgun. Benimkinden iyi. Bende de üç tane oldu. Ama mesela bende mürekkep yok. Tip on dokuz yok bende mesela. Ama orada var.
Aleykümselam Mehmet Şahin hoş geldin. İnanç. İnanç hoş geldin kardeşim.
Tanışıyorlar tanışıyorlar.
Tan biliyorum tanıştıklarını.
Şaka.
Onun için güldüm. <laughs>
İnanç. Ne oldu inancak?
İnanç diyor ki Dilan'a merhaba Dilan Hanım diyor. Tanışma imkanımız var mı? Sanki burası şey programı. Ha
Gelen var gelen
Gelen var.
gelen var.
var. Abi de bizim buraya alıyorlar erkeklere bak.
Bir gelsinler bakalım.
Ne yapıyorsun oğlum? Bilerek buraya indim.
Hani elime düşme var. Barbaros.
İnfaz çekiyordum az daha da. İyi ki çekmemişim. Türklermiş.
Hiç riske atmam dayı.
Adam burada Serdar abimin girdiği yerde.
Evet.
Önümde de var.
Gördüm, gördüm. Gördüm adamı. İki kişi, iki kişi. Bir kişi daha var. Canım yok. Karşıda bize bakıyor. Pusuyor. Serdar abi çekilsene burada. Bak bak bak. Hadi evine.
Adamsın.
Trump.
Nuh baba şu içeride bir tane şey var ya. Bunu bana çevirsene. Q Q dokuz.
Geliyorum direkt oraya.
Yeleğim yok.
Ama yok ya, ben çevirmişim bunu. Lan ne ara çevirdim, elim, elime alamamışım ya. Allah'ım ya.
<laughs>
Demek ki çok hızlı bastım adam adama basayım diye.
Serdar abi sesin yok ya. Burada uzun namlu var.
Muhtemelen. Serdar niye konuşmuyorsun la?
B. B'ye de var.
Serdar konuş.
Kestim lan size.
Küstüm lan.
Niye
<laughs>
Küstün mü?
ne dedik ki?
Ayıp. Ayıp abi ya. Niye?
Çok konuşuyorsunuz ya, bana konuşma fırsatı vermiyorsunuz.
Adama.
Tamam konuşmak tabii bitti. Ağzımı kapattım. Bu yayında beni kimse kimse beni konuşturmaz.
<laughs>
Bitti.
Allah.
Ee şey mi? Dur az la.
Ha.
Bunlardan bir kişi kaldı ya.
Tıp yap.
Nuh Baba. Nuh Baba.
Aldı.
Hmm. Hmm.
Nuh Baba.
A ağzı dolu.
Hmm, hmm, hmm.
Ben konuşuyorum ben ben.
Aa, araba geldi, araba geldi, araba geldi.
Yelek verin yelek.
Neredesin abi? Aldı gitti ya la.
Gitti la.
Buradakini aldı sadece.
Bir kişiyi aldı ama değil mi abi?
He he.
Tamam. İki, iki kişi burada.
Hakan abi şu, abi şu elindeki efsanevi silahı neredesin Hakan la?
Dur.
Aa bunu he- hediye verdi dayı.
Ee, uf, elektrik gidiyordu az da.
Aa bu ne?
Helikopter geldi.
Abo. Helikopter.
Ekip geldi. Tepeye aldılar. Yapma. Nasıl yan? Oha nasıl vuruyorsun lan? Öldüm ben. Abi. <clears throat> Neyle sıkıyorsun bana? <laughs>
Aldım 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 onu. Üsttekini aldım.
Nasıl nasıl geliyorsun da direkt evin üstüne iniyorsun da bizi, beni direkt beni vuruyorsun ya?
Burada benim burada.
Abi mermim yok.
Nuh Baba üstte birisi gördün mü?
Mermim hiç yok.
Bot.
Abi hiç mermim yok.
İçeride.
Hiç yardım edemem.
Yat aşağı.
Adamsın sen ya. Celal'miş ya.
Yat aşağı.
Ben de diyorum kim bu? Nasıl vuruyor?
Öyle basma del o. Basmayacaksın ama oğlum.
Bitirdin mi la?
Ya bitti bitti.
Bitti.
Adamsınız. Ben ben mermi arıyorum hala.
<laughs> Aa, cancı var ileride, ben yanlış mı görüyorum?
Onur aleykümselam.
Nuh Baba.
Ba- O, o başkadır muhtemelen.
Hangarlara doğru baksana.
Çünkü en sonuncu vurdum direkt bitti.
He. Yok yok o şey. Demek ki takım bitmediydi.
Şeyler işte holigan kebapçılar.
Demek ki takım.
Direkt bitti ama benim vurduğum ha.
Tamam baba. Bloodfit hoş geldin.
İlk takım. İlk takımdan bahsediyor Nuh Baba.
İlk.
La, la yelek yok ulan.
Gel baba, gelmiyorsunuz mu?
Bu burada kebap kebapçı yazan var ya, o direkt öldü dayı.
Sen can bas can abi.
Oo, Cemal baba aleykümselam hoş geldin.
Şimdi bakıyorum nerede bu ikinci takım.
<coughs> Buradalar burada.
Aynen orada orada şey cancı atmıştı dayı.
Nuh Baba o benim. Nuh Baba o benim.
Oo pardon. Uzun menzilin var değerli olarak. Vereyim
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
O
dayı.
Mermi olsun yeter.
Objektif Hoca hoş geldin. Ali Kaya aleykümselam hoş geldin. Aha çıktı geliyor Nuh.
K- Önünde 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 önünde.
İki kişi, iki kişi, iki kişi.
Hakan soldan gel.
Vurdum biraz. Sağdakine. Sağdaki çok yedi, canı yok. Öldü. Yapma.
Abi niye kaçamadım ben? Allah aşkına. Bu adamın silahında ne var şu an ya?
Oynama bakalım, oyna lan o.
Ha bak bu ilk ilk takım bu işte ha.
Oo, burada da birisi var.
İlk takım Barbarossa.
Bana oldu yine.
Kaan senin yanında. Nuh burada da var ha. Dikkat et soluna. Soluna dikkat et. Hangarda.
Benim düşürdüğüm adamın kili gelmedi. Ha burada bak. Bir kişi kaldı.
Hakan'ı gönderin.
Göndermek yok.
Nuh aleykümselam hoş geldin. Aa Serdar abimin yanında. Serdar abimin yanında.
Ser, Serdar yanında bot herhalde ya.
Aa, o, Nuh baba o çanta benim, onu elleme.
Hakan senin bu.
Abi biri daha sıkıyor. Ha tamam. Dındırın, dın dın.
Hadi gel.
Aa şeye çıktı. Aa burada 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 burada.
Gördüm. Bak şimdi.
Gidelim.
Ha bombayı öldü. Bombayı öldü.